Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Yildirim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle balkonda çeşitli sebze fideleri çimlendirmeyi öğreneceğiz. Elimizde çeşitli tohumlarımız var. Bu tohumlardan bir kısmı atalık tohum diye tabir edilen eski tohumlar. Bir kısmı da bizim kendimizin çarşı pazardan tedarik ettiğimiz tohumlar. Peki bu atalık tohumlar bize nereden geldi? YouTube'da e, Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma isimli kanaldan değerli bir abimiz bunları bize ücretsiz olarak iletti. Talep ettik. O da gönderdi sağ olsun. Kendisine teşekkür ederiz. Peki ne gönderdi bize? E, bize bu şekilde e, karışık biber tohumları gönderdi. Başka ne gönderdi? E, patlıcan tohumlarımız var. İnce patlıcan tohumları. Bunlardan da bir miktar gönderdi bize. E, bir de mısır tohumları gönderdi. Bu şekilde. Yani bunları tabi saksıya ekmeyeceğiz. Daha sonra bahçemize ekeceğiz ama göstermek istedim. Bir de e, az önce de belirttiğim gibi çarşı pazardan bizim kendimizin tedarik ettiği e, bazı tohumlar var. Nedir? E, işte ince kıl sivri biber var. Pembe domates var bu şekilde. Normal Çanakkale domates var. E, bunlar için birazdan balkonda bir karışım hazırlayacağız saksılarımızda kullanmak için. Elimizde çeşitli malzemelerimiz var. Şimdi hep beraber balkona gidelim. Bakalım bu malzemeler neymiş? Bunları hazırlamak için, bu çimlendirme işlemini gerçekleştirmek için nelere ihtiyacımız var? Hep birlikte gidip bakalım balkonda. Evet sevgili dostlar, balkondayız. Ee, gördüğünüz gibi çeşitli malzemeler var burada. Çeşitli topraklar var. İşte gübreler var. İşte saksılarımız var. Ee, bunları kullanacağız bu çimlendirme işlemini yapmak için. İşte elimizde ne var? Ee, normal bahçe toprağı var. Yani hiçbir karışım olmayan, içinde hiçbir karışım olmayan normal bahçe toprağı. Ufala, ufaladık biz bunu iyice. Çünkü sert olan e, toprakta çimlendirme olması biraz daha zor oluyor. Mesela bu da aslında normalde normal e, bahçe toprağı ama ben buna sonbaharda biraz e, koyun gübresi kattım. Kış boyunca bekledi bu e, koyun gübresiyle beraber bu toprak. Gördüğünüz gibi bunun rengiyle bunun rengi dahi e, farklı. Yani buna koyun gübresi, bu koyun gübresi katılmış e, toprak. Bu normal e, bahçe toprağı. E, bir de elimizde torfumuz var. E, gördüğünüz üzere torf yumuşak bir malzeme. Yani bu artık e, zincir marketlerde, e, çarşıda pazarda çok rahat bulabileceğiniz bir malzeme. Nedir bu? E, eski bataklık yataklarında, işte göllerde e, bitkilerin çürümesiyle, oksijenle teması kesildikten sonra bitkilerin çöz, e, çözülmesiyle, çürümesiyle oluşan bir malzeme. E, bunu toprağa neden karıştırıyoruz? E, gördüğünüz gibi yumuşak olduğu için bitkilerin köklenmesinin hızlanması açısından e, çok faydalı bir şey. Yani toprağı yumuşatıyor bu. Yani bu normal bahçe toprağı sert olduğu için e, Torf katılmış toprak tabii daha yumuşak oluyor. E, bu yüzden bunu da e, toprağımıza katacağız. Bir de elimizde ne var? Şöyle gördüğünüz gibi e, solucan solucan gübresi var. Yani katı so katı solucan gübresi. E, solucan gübresi de e, mineral açısından çok zengin. İçerisinde e, toprağın ihtiyaç duyduğu birçok mineral var. Yani bitkilerin hızlı gelişimi için de çok önemli. E, işte saksılarımız var. Gördüğünüz gibi bu şekilde saksılarımız var. Ektikten sonra çimlendirmeye can suyu vereceğimiz işte suyumuzu hazırladık. Bir de burada gördüğünüz gibi viyollerimiz var. Yani bu viyolleri şimdi kullanmayacağız. Daha sonra kullanacağız ama yani eğer Allah nasip eder e, fidelerimiz çimlenirse e, bu viyollere şaşırtma işlemi yapacağız. Daha sonra bahçeye e, dikeceğiz viyollerden sonra da. Şimdi dilerseniz bir karışım hazırlayalım. Şimdi normal bahçe toprağını e, ortaya koyarak başlayalım. Yani ilk önce normal bahçe toprağını şey yapalım. Koyalım buraya. Bahçe toprağının tamamını kullanacağız. Ee, diğer malzemelerimizden yani biraz daha seçici olacağız. Yani, yani koyun gübreli olan toprağımızı da katalım bunun içine. Normal bahçenizde bu karışımı yaparken yani koyun gübreli toprak için konuşuyorum. Yani koyun gübresi mi keçi gübresi mi diye sorarsanız mesela keçi gübresini kullanmak daha faydalı. Yani şu açıdan daha faydalı. Koyun gübresinin e, serpildiği toprakta yabani ot çıkma olasılığı daha fazla. Yani keçide bu daha az oluyor. Dolayısıyla e, eğer bahçeniz için hazırlıyorsanız bunu e, yani keçi gübresi kullanmanızı e, tavsiye ederim. Şimdi bu koyun gübreli olan toprağa koyalım. Karıştırarak koyalım ki yani daha orantılı bir şekilde dağıtmış olalım. Yani bu toprağın içinde de gördüğünüz gibi hala canlı solucanlar var. Yani solucanların e, toprak için faydalı, çok faydalı canlılar olduğunu daha önce söylemiştim maydanoz videomuzda. Bu arada yani maydanoz e, videomuzun sonucunu soranlar oluyor. Maydanozlarımız çıktı mı ne alemde diye. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi maydanozlarımız uzadı bayağı. Yani yemeklerimizde, salatalarımızda kullanıyoruz. Şimdi bu toprağın bir kısmını ayırıyoruz. Tamamı katmayalım. Çünkü e, tohumları toprağa attıktan sonra bunlara bir kapat, kapatma toprağı hazırlayacağız. Kapatma toprağında yani normal gübresi toprak kullanmayalım diye düşündük. E, gübreli toprak, torf e, ve solucan gübresi kullanacağız. Bu ayrı bir şekilde dursun burada. Şimdi torfumuzdan katalım. Ama şunu önce biraz karıştıralım. İyice birbirine karışmış olsun.
Yani solucanlarımız canlı canlı. <laughs> Bu torfumuzdan biraz şuna ekleyelim. Ee, kapatma toprağı olarak kullanacağız. Şimdi biraz da solucan gübresi ekleyelim. Bakalım faydasını görecek miyiz? Eminim göreceğiz. Solucan gübresinin bir kısmını şuraya ayıralım. Geri kalanını yine kullanalım. Kapatma toprağımızı da karıştıralım. Kapatma toprağımızı da yani dediğim gibi normal hazırladığımız karışımı saksılara doldurduktan sonra tohumlarımızı atacağız. Üzerine de ince tabak, ince bir tabaka olarak bunu serpeceğiz. Bu daha yumuşak buna göre. E, tohumlar çimlenmeye, filizlenmeye başladıktan sonra toprağın yüzeyine daha hızlı çıkabilmesi için. Evet, gördüğünüz gibi toprak karışımımızı e, ve kapak toprak karışımımızı hazırladık. E, ne vardı içinde? Normal hiçbir katkı maddesi olmayan bahçe toprağı, e, sonbahardan içine e, koyun gübresi kattığımız bahçe toprağı, e, torf e, ve solucan gübresi. Bunları karıştırdık. Bir karışım elde ettik. Şimdi bunları saksılara dolduracağız.
Evet, toprak doldurma işlemi, saksılara toprak doldurma işlemini tamamladık. Bir miktar toprağımız arttı. Ama bunu daha sonra viyollerde kullanacağız. Yani çimlendirme işlemi olduktan sonra şaşırtma yapacağız bu fidelere. Onu da kullanacağız. Biraz daha torf katarak. Şimdilik bu toprağı bir kenara ayırıyoruz. Saksılarımız bu şekilde. Balkonda çimlendireceğiz şimdi. Tohumlarımızı alalım, hazırlayalım. Şimdi topraklarımızı doldurduk. Ya bu topraklara çok baskı uygulamaya, bastırmaya gerek yok. Yani fazla toprak olduğu zaman iyi fide olur, iyi çimlenme olur diye bir şey yok. Aksine toprak bastırılmadan daha seyrek olursa e, tohumların çimlenmesi, çimlendikten sonra kök salınımı daha hızlı olur. Biz şimdi önce ata tohumlarımızla e, ekim yapmaya başlayacağız. Neydi? Karışık biber tohumları ve patlıcan tohumları. E, önce biberle başlayalım. Değerli abimiz bize bu tohumları gönderdi. Bizim de nacizane maksadımız işte bu atalık tohumları eğer filizlendirip çoğaltabilirsek önümüzdeki sene bahçemizde e, fidelerimizin tamamını e, bu tohumlarla yapmayı planlıyoruz. Bakalım kısmet nasip. E, daha sonrasında ise eğer becerebilirsek e, yani bu tohum zincirini devam ettirip e, bizden talep eden başkaları olursa da e, bunu e, isteyenlere iletmek. Şimdi biberle başladık. Biberlerimizi yavaş yavaş serpiştiriyoruz. Yani çok sık olmasa iyi olur. Çünkü daha sonra bunu alıp viyollere aktaracağız. Bu şekilde serpiştiriyoruz. Yani tohumların birbirine değmemesine gayret edelim. Evet, tam saksımız için ayarlı geldi sanki. Evet, biber tohumlarımızı güzelce toprağın yüzeyine serpiştirdik. Şimdi e, kapak toprağımızla üzerine ince bir tabakayla örteceğiz. Bu kapak toprağında ne vardı? E, koyun gübresinden oluşmuş e, normal bahçe toprağı, e, bir miktar torf e, ve solucan gübresiyle karıştırdık. Bu alt tabakaya koyduğumuz toprağa göre daha yumuşak. E, çünkü e, filizlendikten sonra e, tohumlarımızın hızlı bir şekilde yüzeye çıkması için. Yani bunun çok kalın olmasına gerek yok. Tohumların üzerini örtmesi yeterli. Yani yaklaşık e, bir bir buçuk santim kalınlığında olması yeterli.
Evet, kapak toprağımızı da kapattık. E, dikkatli bir şekilde, çok fazla kalın bir tabaka olmadan. Şimdi e, saksımızdaki e, tohumlarımıza can suyu vereceğiz. Can suyu da ben bu şekilde bir pet şişenin e, kapağını deldim. E, böyle bir sulama yöntemiyle saksımı suluyorum. Yani burada sularken dikkat edeceğimiz şey e, tohumların yüzeye çıkmasını önlemek. Yani aşırı bir sulamaya da gerek yok. Şimdi bu can suyunu verdikten sonra e, mesela yarın sulamamıza gerek yok. Yarından sonra az bir sulama yapmamız yeterli. Daha sonra bu sulamayı daha aza indireceğiz. Bu şekilde suluyoruz. Evet, sıra geldi patlıcan tohumlarımıza. Yani patlıcan tohumlarımız için normalde viyollere şaşırtma yapmayacak olsak e, böyle küçük küçük ocaklar açmamız e, daha iyi olurdu. Yani her ocağa iki üç tane tohum atarak. Ama biz e, saksıda çimlendirip daha sonra viyollere e, şaşırtma yapacağımız için e, patlıcan tohumlarını da aynı şekilde e, biberler gibi yapıyoruz. Serpiştirerek tohumları atıyoruz toprağa. Bu şekilde. Aynı şekilde bunun da üzerine aynı şekilde bunun da üzerine ince bir tabakayla kapatıyoruz. Tohumlarımız dışarı çıkmayacak şekilde. Yani patlıcan e, ve biber biraz zor çimlenen bitkiler domatese göre. Domates mesela daha çabuk çimlenirken e, biber ve patlıcan biraz daha uzun sürede çimleniyor. Bakalım bizim e, sebzelerimiz ne zaman çimlenecek? Çimlendikten sonra da e, bunların görüntüsünü, fidelerin son durumunu e, siz değerli dostlarımızla paylaşacağız. Buna da yine aynı şekilde can suyumuzu verelim.
Yani aşırı sulamamaya dikkat etmek lazım. Çünkü e, fazla su verirsek yani bu tohumlarımızın çürümesine neden olur. Yani az su verirsek de bu defa da tohumlarımızda çimlenme olmayacaktır. Yani onun dengesini, ayarını iyi yapmak lazım. Yani tohumların hızlı çimlenmesi için yani toprağın nemli olması lazım biraz da. Ama dediğim gibi fazla su da yani tohumların çürümesine neden olur. Evet sevgili dostlar, e, tohumlarımızı toprağa attık. Üzerine e, ince bir kapak toprağıyla kapattık. Can suyunu da verdik. E, şimdi gündüz sıcaklık on yedi on sekiz derecelerde ama gece bu on derecenin altına düşüyor zaman zaman. Bu yüzden e, tohumların e, biraz daha sıcak olması, e, soğuktan etkilenmemesi için üzerlerini bu şekilde poşetle kapatacağız. E, ki çimlenme de daha hızlı olsun diye. Şimdi elimizde ne kaldı? Kıl sivri tohumları, e, pembe domates tohumları ve Çanakkale domates tohumları kaldı. Onları da sırasıyla bunlara ekeceğiz. Yani bugün yaptığımız işi özetlersek, e, önce tohumları ekeceğimiz toprağı hazırladık. E, nedir? E, normal içinde hiçbir malzeme olmayan bahçe toprağı, e, sonbahardan içine e, koyun gübresi kattığımız bahçe toprağı, torf e, ve solucan gübresinden ibaret olan bir karışım yaptık. Hazırladığımız bu karışımı saksılarımıza doldurduk. Tohumları bu toprağa serptikten sonra e, üzerlerini ince bir tabaka e, toprakla kapattık ve can suyunu verdik. E, artık çimlenmesini, filizlenmesini bekliyoruz. E, patlıcan ve biber dediğim gibi çimlenmesi biraz zor olan tohumlar, biraz zaman isteyen tohumlar. E, ama bakalım bizim kısmetimizde ne varmış. Biz toprağa attık. Bakalım ne zaman çıkacaklar e, filizlerimiz dışarı. E, yani biz şimdi diğer tohumlarımızı diğer saksılara ekmeye devam ediyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. E, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.